Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadis. Esirgiyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım! Ellerimizi açtık, kapına geldik. Bizi boş çevirme ya Rabbim. Bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün hatalarımızdan, günahlarımızdan dolayı çok pişmanız. Allah'ım, Tevvab ismin hürmetine tövbelerimizi kabul eyle. Gaffar ismin hürmetine bize mağfiret eyle. Allah'ım, biz ancak sana ibadet eder ve yalnız senden yardım isteriz. Dualarımıza icabet ederek dualarımızı kabul olan dualardan eyle. Ya Rabbim, bugünümüzü, yarınımızı ve kalan bütün günlerimizi bizim için hayırlı kıl. Sana ihlaslı bir şekilde ibadetlerimizi yapmayı ve hakkıyla kulluk yapmayı bize kolaylaştır. Allah'ım, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşamayı, onun ibadet ettiği gibi ibadet etmeyi bize de nasip eyle. Peygamberimizin sünnetini ihya etmeyi ve ona layık ümmet olmayı bize kolaylaştır. Mahşer meydanında onun sancağı altında toplanmayı ve Havz-ı Kevser'inden kana kana içmeyi bize de nasip eyle.
Peygamber Efendimizin senden istediği bütün hayırları biz de istiyoruz. Fazl-ı kereminle bize ihsan eyle. Peygamberimizin sana sığındığı bütün kötülüklerden biz de sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bizi her türlü kötülüklerden, şeytanın vesvesesinden, nefsin kötü ahlakından, afetlerden, Hafız ismin hürmetine bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Sen her şeye hükmeden hakim olansın. Sen her şeye gücü yeten kadir olansın. Senin emrin ve bilgin olmadan yaprak bile kımıldamaz. Sen bizleri her daim koru ya Rabbi. Allah'ım, hemen gelen ve sonra gelecek bildiğim bilmediğim hayırların hepsini senden istiyoruz. Nail eyle. Allah'ım, hemen gelen ve sonra gelecek bildiğim bilmediğim şerlerin hepsinden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Ümmet olarak bize birlik ve kardeşlik ver. Ehli sünnet sancağı altında bir olmayı nasip eyle. Kardeşlik bağlarımızı kuvvetlendir. Aramıza sevgi ve muhabbet ver. Mümin kardeşimizin derdiyle dertlenmeyi bize nasip eyle. Allah'ım, birbirimizi sadece senin rızan için sevmeyi kolaylaştır. Ümmet olarak bizi her türlü fitne ve musibetlerden koru. Allah'ım, Kur'an'ı sen hak olarak indirdin, o da hak olarak indi. Kur'an'a rağbetimizi arttır. Onu gözümüze nur, gönlümüze şifa eyle. Onunla dilimizi süsle, yüzümüzü güzelleştir, bedenimizi kuvvetlendir. Gece ve gündüz onu okumakla bizi rızıklandır. Bizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve iyilerle beraber haşreyle. Allah'ım, bize ve anne babamıza verdiği nimetlere şükretmeyi, senin rızanı kazandıracak ameller işlemeyi nasip eyle. Bizi salihler arasında kat, zürriyetimizi ıslah eyle. Allah'ım, Bizi ve çocuklarımızı namaz kılanlardan eyle. Ey Rabbimiz! Sen duaları kabul edensin, kabul eyle. Eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl. Bizi müttakilere önder eyle. Ayaklarımızı kaydırma, üzerimize rahmet yağdır. Rahmetinden mahrum eyleme. Kalbimizi dinin İslam üzere sabit kıl. Ya Rabbim, uyandırdığın her gün için, verdiğin her nefes için sana sonsuz şükürler olsun. Bize hediye ettiğin her günü senin razı olacağın salih amellerle, salihatlarla ve hasenatlarla geçirmeyi nasip eyle. O güzel Resulün güzel ahlakıyla ahlaklandır bizleri. Ey Allah'ım! Peygamberimizi usve-i hasene olarak en güzel şekilde örnek almayı ve onun izinde gitmeyi bize de nasip eyle. Allah'ım, Fettah isminle hakkımızda hayırlı kapılar aç. Halim isminle ahlakımızı güzelleştir. Şafi isminle maddi ve manevi hastalıklarımızın şifasını ihsan eyle. Vedud isminle senin sevgini ve senin sevgine ulaştıracak amelleri sevmeyi nasip eyle. Rabbimiz, Hafız isminle nefsin ve şeytanın şerrinden ve yarattığın bütün mahlukatın şerrinden bizleri muhafaza eyle. Rahman isminle bu dünyada, ahirette de bize merhamet eyle ve bizlere Müslüman olarak ölmeyi nasip eyle. Rabbimiz, biz sıkıntıya düştük. Sen ise merhametlilerin en merhametlisisin. Ya Rabbi, sensin şifa veren bütün dertlere. Fazlu kereminle bize ihsan eyle. Allah'ım, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntılarını gider. Borçlarına hayırlı edalar ihsan eyle. Hastaları olanlara şifalar ihsan eyle. Ve bize hayırlı, bol bereketli, helal rızıklar ihsan eyle. Dualarımızı kabul olan dualardan eyle. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.